<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ersin Mustafa. Bugün sizinle beraber Nulls Brawl'dayız ve yeni gelen kostümleri puanlıyoruz. Ve yanımda da Bilal var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal.
Evet, Bilal'imiz burada.
Bugün ben video e, bugün ben Ersin'in videosundayım.
Evet. Normalde bu video daha önceden gelecekti. Ama teknik sorunlardan dolayı gelemedi. Şimdi ama şu an geliyor.
Evet.
O yüzden şimdi asıl şeyimize geçelim. Şimdi karşınızda ilk kategorimiz Katana Krallığı Savaşı. Bu vers buradaki kostümleri, kostümler ile şimdiki şu an bunlar dışındaki en iyi kostümle karşılaştırıp hangisinin daha iyi olduğunu kendimizce karar vereceğiz. Şimdi ilk kostümümüze kostümümüz Gezgin Grey. Şimdi bu bir destans kostüm, yani yüz kırk dokuz elmas. Özel bu göl böyle bir ilk önce bir şeyine bakalım, animasyonuna.
Bence güzel.
Bence de havalı bir kostüm ama.
Vallahi. Evet, havalı şeye benziyor.
Hmm.
Güzel bence.
Kendisi aynı zamanda samuray gibi ama
Bir de yüz kırk dokuz elmas bence güzel görünüş var.
evet, bir de beş bin kredi, beş bin mücevhere de alınıyor. Şimdi biz girelim eğitim alanında bir o efektlerine bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi normal vuruş efektlerine bakarsak. Şimdi böyle bir kılıç atıyor.
Şimdi bir katana atıyor.
Evet, katana kılıcı atıyor. Ben bunu beğendim. Sen beğendin mi?
Ben beğendim vallahi. Ha bir de altında da o, o sonunda saplanmış şekilde oluyor.
Evet. Ultisine gelirsek. Of. Bir de bunun mutasyonu olduğundan dolayı böyle çekti falan, siz onu boş verin. Şimdi böyle görebiliyorsunuz ki portalları biraz garip. Japon, hani Japon evlerinin kapısı gibi. Değil mi?
Ee, şey galiba ismi neydi? Kung Fu şeyi var ya.
Ha, Kung Fu.
Kung Fu pa Panda'daki.
Kung Fu şeyle yani kanka bildiğin Japon evlerinde hani böyle müstakil evler olur ya, tek kişilik, tek katlık.
Evet.
Onlar, bu onların işte. Böyle Kung Fu Panda'da Japonya'da veya Çin'de falan geçiyor. Evet, Japon Çin'de geçiyor.
Evet evet biliyorum.
Ondan dolayı. Böyle güzel. Şimdi puan verelim. Animasyonu ben şimdiden e, yedi veriyorum.
Ben de ben de sekiz falan veriyorum.
Animasyon. Bu efektleri de gelirsek de kılıç efekti falan olsun. Güzel. Ama fazla ya da yok ya. Biz buna puan verelim. Direkt ana puan verelim. Şimdi. Bir de bunun seti var böyle. Rozetiyle oyuncu simgesi vardı. Bir destansı kostümün neyi vardır? Bir rozeti, bir de oyuncu simgesi.
Evet.
Şimdi bunun rozeti bu. Bir izleyelim. Evet, havalı.
Oo, gayet güzel, havalı.
Evet, Grey için benim en sevdiğim Grey emoji rozeti bu. Gezgin Grey iki. Seninki sence nasıl?
Ya benimki e, vallahi bence bu Güzel.
Tabii ki. Nasıl beğendin? Ben de beğendim. Şimdi geçelim oyuncu simgesine. Ee, oyuncu simgesi bu. Kendisinin kılıcını gösteriyor burada. Burada görebilirsiniz Gezgin Grey. Bakın. Şimdi nasıl?
Bence güzel.
Bence de böyle kılıç göz şeyi var ya. Güzel o. Şimdi gelelim karşılaştıracağımız kostüme. Grey'in en iyi kostümü olan Gigantopis, Gigantopis Grey. Gigantopis Grey de aynı onun gibi destansı kostümü yüz kırk dokuz elmas. Aynı zamanda da beş bin mücevher. Yani ikisi de aynı enderlikte. Animasyonuna gelirsek böyle animasyonu güzel. Dış görünüşüne de ilk önce bir bakalım. Onun dış görünüşü biraz daha Japonya'dan çıkmışçasına. Bununki ise böyle Star Wars.
Bence bence Gigantopis.
Bence de şu an Gigantopis şu var böyle. Ben Star Wars kuvvetli birliği gibi böyle elektronik temalı şeyi de çok seviyorum. O yüzden ben bunu daha çok seviyorum. Şimdi eğitim alanına gidip bir efektlerine bakalım. Evet, geldik. Bunun da efektleri şu şekilde. Galaktik temalı.
Evet.
Nasıl?
Yani bence güzel.
Bence de. Şimdi bakıyoruz. Oo.
Burada Star Wars'a önerilmiş.
Evet. Buradan geçince sanki boşluk var.
Bildiğin o orada uzay boşluğu var gibi.
Evet bak böyle ışınlanıyor, yokluktan var oluyorsun. <laughs> Ve bu arada mutasyon olduğundan dolayı gene bak gelir gelmez herkesi çekiyor böyle etrafına gördüğünüz gibi. Mutasyon. Mado wasabi gücü. Evet. Güzel bir şey. Şimdi gelelim onun rozetlerine, yani koz, bunun verdiği kozmetik parçalarına. Onun verdiği rozet bu.
Zümrüt gibi bir şey var önünde ilk başta, değil mi?
Evet şey böyle neydi? Ee, neydi? Bir tane garip bir şey var böyle ışın attığı şeyler var ya, düz vuruşunda attığı şeylerden atıyor.
Evet.
Oyun, oyunun simgesi olarak da bu var. Böyle havalı.
Yok ya, ben beğenmedim bence. Ben oyuncu simgesini ben beğenmedim.
Ben beğeniyorum. Tamam. Şimdi karşılaştırma vakti. Gezgin Grey görünüşü bakımından çok havalı bir kostüm. Bu arada Gezgin Grey puanı ne kanka?
Ben Gezgin Grey'e sekiz buçuk veriyorum.
Ben yedi veriyordum. Sen, sizce hangisi daha iyi? Gezgin Grey mi yoksa Gigantopis Grey mi?
Ben bence Gigantopis ya. Ben ona onda on veriyorum.
Ben, bence de.
Çok iyi bir kostüm.
Ben bunu seçmemin sebebi aslında ben birazcık daha böyle Star Wars temalı şeyleri çok daha seviyordum.
Evet. İşte o o ultisi de uzay boşluğu benim en sevdiğim şey oldu.
Havalılar. Evet ya, beni, ay beni çeken düz vuruş oldu. Düz vuruşunda böyle elektronik bir şey atıyor.
Evet.
Ama bana göre elektronik kostümler arasında en kötüsü. Çünkü fazla iyi değil maalesef.
Neyse. Şimdi gelelim diğer kostümümüze. Kaka Oba Kaka Kasa Obake Piper. Kasa Obake Piper. Şu böyle yeni gelen Piper kostümünden birisi gördüğünüz gibi. Görünüşü bu şekilde.
Bunun orijinali bu ama ben mavi rengini daha çok seviyorum.
Bu.
Evet.
Şimdi bana kalırsa orijinaline sadık kalmak daha güzel olur. O yüzden şu anlık orijinalinden deneyeceğiz. Çünkü bunları bunu aldıktan sonra bunu alabiliyorlar.
Evet. Evet.
O yüzden Kasa Obake Piper'la bakacağız. Şimdi görünüşü nasıl? Bence güzel. Bence görünüşü güzel bir kostüm. Sence nasıl Bilal?
Yani bence güzel ama yani normal Piper'da animasyon şeyi yok. Yani bildiği düzgün duruyor normal Piper.
Yok, animasyonu da gelmezdi.
Piper'da.
Şimdi animasyonuna bakalım. Animasyonu da çok sevmediğim bir kostüm kendisi. <clears throat> Böyle.
Ben de sevmiyorum.
Aslında her şeyi şu şemsiye bozuyor. Şemsiyedeki şu eleman var ya, çok çirkin.
Ha, evet.
Var ya, yoksa çok güzel.
Bir de e, şuradaki bak bak bunun dış rengi ten rengiye benziyor ama bunun iç rengi pembe, ben anlamadım.
Evet. Ha şey gibi acaba.
Uyumlu değil.
Oğlum acaba içeride bizim içimizde pembe yani bir kan falan geçiyor ya. Acaba öyle bir şey mi bu?
Ha.
Iıı. Şimdi gelelim efektlerine. Evet, geldik efektlerine. Şimdi düz vuruşu bu şekilde. Oo.
Ha, bu ikili atıyor doğru.
Evet.
Bu tarz şey wasabi.
Evet. Bu wasabi güçleri siz boş verin. Önemli olan efektleri. Atıcı ilk önce bir bulutlu bir şeyler çıkıyor.
Yuvarlak bir şey atıyor ama e, yuvarlak arkasından ama bir, e, ince bir şey çıkıyor.
Evet, bulut. Yuvarlak bulutlar. Evet. O da bulut efekti bak.
Evet.
İkisi de bulutlar atıyoruz.
Ve
Çünkü neden? Çünkü bu bir katana kostümü.
ve attığında sonda e, lollipop ay, lollipop gibi bir şey çıkıyor.
Tek...
Yapsana be.
Ne?
Bak sonda attığında lollipop gibi bir şey çıkıyor.
Ne lollipop değil kanka. O yuvarlak bir havalık.
Kanka ama bak yap.
Sonunda böyle parçalanıyor bak böyle.
İşte parçalanıyor. İşte o lollipop'a benziyor.
Etrafı söylüyor. <laughs> Tamam. Şimdi gelelim ultisine. Ultisinde böyle canavar görüntüsü var ve çok güzel.
O şey böyle hani e, akşam vaktinde çıkan şeyler.
Havalı.
E, sarı e, sarı böcekler gibi.
Aa. Evet. Ben açıkçası ben bunu ultisini çok beğendim.
Mavi.
En başarılı böyle ultilerinden birine sahip bence. Çok başarılı buluyorum ben bunun ultisini. Neyse, gidelim diğerine. Evet, gelelim. Bu bir destans kostüm. Yani yüz kırk dokuz elmas ve beş bin mücevherlik. Şimdi bunun emojisine gelelim. Rozeti yani. Rozeti bu şekilde.
Güzel. Ben bunu beğendim.
Evet. Ortalama diyorum ben. Şimdi bakalım. Bunun oyuncu simgesine.
Güzel ya.
Ben vallahi fazla beğenemedim.
Ben ben beğendim valla.
Başkaları beğenebilir ama. Ben fazla beğenemedim. Ama herkesin kendi tercihi valla, başkası beğenebilir. Şimdi gelelim karşılaştıracağımız kostüme. Piper'ın en iyi kostümü.
Hem, ehem.
Şimdi bu Athena Piper olacak. Baş, Kelebek Piper'a da bakacağız.
Evet.
Çünkü birçok kişinin favorisi de o.
Ben yani benim.
Evet, Bilal'in de birçok kişinin favorisi de Kelebek Piper. Benimki Athena Piper. Büyük, o yüzden bu ikisini göstereceğiz size. Şimdi Athena Piper bir gariptir ve farklılığı var. Mücevherle alınmıyor. yüz doksan dokuz elmaslık bir yüz doksan dokuz elmaslık bir gizemli kostüm.
Evet.
Böyle görünüşü şu şekilde gördüğünüz gibi.
Ve sondaki e, sondaki animasyon çok iyi.
Evet.
Ya öbürleri gibi şey düz durmuyor.
Evet. Evet, animasyonu da gelirsek animasyon.
Güzel ya.
Şimdi animasyonu güzel. Şimdi gelelim. Gelelim. Dur dur. Sen ne düşünüyorsun animasyonda?
Evet. Ee, ben animasyonuna puan vereyim bence.
Tamam.
Ee, animasyonu on, on üzerinden dokuz.
Evet.
dokuz veriyorum.
Mükemmelin altı yani. Bir, mükemmel, mükemmel gibi beğendim.
Evet.
Çok beğendim böyle. Mükemmel değil ama çok beğendim. Şimdi vuruşlarına gelirsek efektlerinde mızraklar var. Mızrak efekti.
Ee, mızrak atıyor ve altın renginde. Altın.
Evet, yok, yok. O Piper'ın kendi şeyi. Piper böyle attığı şeyi sola doğru sarı oluyor kendi şeyinde.
Ha, evet evet. Aa evet o.
Onu şeyden saymıyorum. Şimdi mızrakları ben beğendim. Sen sence?
Ben beğendim ve e, en sonda attığında bir şey çıkıyor. O da güzel.
Evet, oraya saplanıyor.
Evet.
Ultisi de nasıl sence?
Ultisi. Ultisi bir önceki Piper'dan daha iyi. Ben beğeniyorum bunu.
Hı. Ben de aynı şekilde güzel ama ben bir öncekinin ultisini daha çok beğeniyorum. Bakalım değişebilecek mi? Neyse, gelelim diğer şeyimize. Bunun bir de rozeti var. Rozeti bu.
Oo güzel.
Ben de beğendim. Şimdi gelelim <clears throat> bu. Piper'ın bu bir oyuncu simgesine. Athena Piper'ın oyuncu simgesi bu. Nasıl? Ortalama bence.
Bence de. Ama
O sırada bununki.
<laughs> ayak.
<laughs> Neyse. Bir de gizemli olduğundan dolayı spreyi var. Böyle havalı bence. Sana göre.
Bence de güzel ya.
O zaman gelelim diğerine. Kelebek Piper.
Kelebek.
Baba, yok, gerçek olmak gerekirse kelebek pipet. <laughs> Neyse.
Niye durdurdum ya az önce? Neyse. Görünüşü havalı. Athena Piper gelmeden önce ben de bunu çok seviyordum. Çünkü epey havalı bir görünüşe sahipti. Animasyonuna gelirsek eğer böyle gördüğünüz gibi bir güzel bir animasyona sahip. Ben de ben çok beğendim.
Valla benim e, bak ben bütün bak, bak ben bunun bütün özelliklerini onda on veriyorum. Ben çok beğeniyorum bunu.
He he, o zaman sen sormaya gerek yok çünkü her şey senin için.
Evet.
Hemen gelelim. Efektleri de. Şimdi vuruşları şu şekilde kelebek atıyor. Ben fazla beğenemedim bu şeyleri.
Ben çok beğeniyorum ya.
Var ya bak, aslında kelebekleri seviyorum da ultisini sevmiyorum ben. Ultisi böyle bal kovada falan bırakıyor. Ne alaka bunun kelebekle? Şimdi. Şimdi.
Hem
Şimdi. Gelelim rozetine. Bu, bu şey bu sefer böyle şeyimiz de aynı.
şurada e, aşağıda
Bizim dur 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 biliyordum. Bizim Kasa Omega Piper'la aynı özellikte. Yani beş bin mücevher yüz kırk dokuz elmas.
evet şurada sol.
Eh bu. Rozeti bu.
Abi güzel.
Güzel.
E, ve a, e, yani emojinin şeyinden
Evet. Güzel. Şimdi bir de rozeti var böyle. Havalı.
evet. Güzel.
Epey havalı.
Ya siyah sarı bütün yani güzel kullanmışlar.
Hmm. Evet. Şimdi gelelim. Sizce Kasa Omega Piper mı daha iyi yoksa Athena Piper mı ya da Kale, Kelebek Piper mı?
Valla e, benim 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 kelebek ama siz de yorumlara bekliyoruz.
Hangisi? Evet, bana göre de Athena hala. Şimdi sizinki değişebilir. Size kalmış. Neyse. Gelelim diğer kostümüne. Lanetli Kenji ve on iki Kenji.
on iki
Lanet... Bu arada puan verelim Kasa Omega Piper'a. Benim buna puanım e, on üzerinden ben buna yedi vermiştim. Buna da ben bunu sekize yükseltiyorum. Bunu yedi yapıyorum Kasa Omega Piper'ı ben.
Ben buna altı veriyorum. Gezgin Grey'de bilmiyorum. Ee, Gezgin Grey'e ben sekiz veriyorum.
Hmm. Dur ben bir düşünüyorum. Tamam. Şimdi şimdi ee, düşünüyorum. Ben buna altı puan veriyorum. altı veriyorum. Ya fazla beğenemedim ben bu kostümü. altı buçuk. altı buçuk puan. Neyse. Şimdi gelelim lanetli Kenji ve on iki Kenji'ye. Bunu on iki Kenji'ye bakacağız çünkü en iyisi o. Lanetli Kenji'nin olan tek farkı hiper şarjı basınca değişmesi. Yani hiper şarj kostümü olması. Tek farkı o.
Neyse. Hareketi böyle. Sadece ikisinde hem bir de animasyon farkı var. Bu orijinal hali.
E, birisi hiper şarj.
Evet, birisi hiper şarj. Şimdi normal şeyi bu. Normal versiyonu bu. Böyle normal versiyonu.
Ama mavi rengi de yakışmış bu arada, güzel.
Evet.
O normal şeyinde.
Evet. Şimdi orijinal hali bu. Böyle görünmekte.
Orijinal.
Bir de şeyi de var. Hiper şarjlı hali var. Hiper şarjlı hali de bu.
Hiper şarjlar da çok büyük oluyor ya.
Abi çok güzel. Bir de çizgi film tarzı daha çok havalı gözüküyor.
Yani e, hiper şarjda en büyük olan e, bazı bu, bu, bu mu?
Bu. Bu bu.
Ha bazı şey.
Şimdi Lanetli Kenji'nin animasyonu bu.
Animasyonu güzel.
Evet, animasyonu bu. on iki Kenji'nin de bu.
Oo <laughs> yani açık ara farkla on iki önce.
Evet. Lanetli Kenji'ye daha çok uğraşılmış. Ama on iki Kenji işte. Hiper şarj kostümü. Neyse, gelelim efektlerine. Gelelim şimdi efektlerine. Düz böyle atlayışı. O güzel. Normal böyle yuvarlak vuruşu da böyle. Nasıl?
Güzel.
Ben de beğendim epey.
Mavi rengi yakışmış.
Evet.
Ay, açık mavi.
Böyle şey rengi böyle yeşile kayımsı bir rengi yakışmış epey.
Evet.
Şimdi gelelim ultisine. Ultisi çok havalı bak. Ultisi çok havalı.
Evet.
Üf.
Bak at, e, orada işte bir şeye dönüşüyor. Bir daha yapsana ultisini.
Ultiyi bir daha alıyorum. Şimdi atıyoruz ve böyle böyle şey var. Neydi? Şeytan yüzü atıyor. Japonların şeytanı var ya, ondan atıyor işte. Neyse. Neyse. Gelelim diğer, diğer eşyalarına. Evet, on iki Kenji bir şey olduğundan dolayı bir, hem efsane ve hem de bir şey kostümü olduğundan, bir neydi ee, hiper şarj kostümü olduğundan dolayı hem bir rozet seti hem bir oyuncu simgesi hem de spreyi bulunmakta. Aa, dur, bu, dur, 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 daha bitmedi göstereceklerimiz. Böyle bunun öldürme efekti de var. Bakın öldürme şeyi. Böyle yılan benzeri bir şey çıkıyor.
Çok iyiymiş.
Ben de beğendim. Bu arada yanımızda Muhammed de var.
Ya Muhammed videonun e, Muhammed'in
Böyle en sonunda söyleyeceğiz yani. Sana ben yanımda duruyor. <clears throat> Duruyor. Konuşma diyoruz, konuşuyor.
ya Muhammed videonun en küçük konuğu.
Neyse. Normalde en küçük konu yani. Ana konumuz bile. Biz, sen yarım konuksun. Neyse. Doğru düzgündür. Şimdi gelelim rozet setine. İlk olarak normal rozetine şeyini, hiper şarj özel rozetini karşı göstereceğiz. Neredesiniz rozeti? Galiba bu var. Bu. Bu onun lanetli Kenji'nin normal kostümü şeyi bu. Bir de on iki Kenji ile gelen var. Evet, on iki Kenji'nin orijinal şeyi. Bir de seslerine gelelim. Sesleri şu şekilde. Hiçbiriniz konuşmuyorsunuz bir dakika.
One brave, many brawlers. I do not seek revenge. I only seek justice. Wasabi! Kanpai! Life is like this. Loyalty and duty. Speed, steel, and ready to serve.
Abi çok havalı ya.
Abi abi sen, bu arada sen efekt otel ultisine ne veriyorsun?
Cool. Aa, ultisi ee, abi onda on ya.
Ne kadar güzel, sen beğendin mi? Ama bence de her şey oldu. Bak şimdi.
Ya oyuna gelmiş en iyi hiperşarj kostümü.
Evet. Uf, isim, oyuncu simgesi de çok iyi ya.
Bence de.
Şuna bak.
Evet.
Spreyi, spreyi hangisiydi bunun? Bu.
Oo.
Spreyi de güzel. Bu üç arasında en kötüsü bu. Ama hala çok güzel aga. Hayır bak bütün her şey arasında. Ama hala güzel. O yüzden şimdi ben direkt göstermeyeceğim. Ama yine göstereyim diyorum. Çünkü aslında göstermeye gerek yok. Ama dışı hem Kenji'den yüzde yüz daha iyi çünkü hiper şarj kostümü. O yüzden haksızlık olmasın diye karşılaştırmıyorum. Ve bu arada bilmiyorsunuz söyleyeyim. Söyleyeyim bu arada. Lanetli Kenji iki yüz doksan dokuz elmasa satılacak. Fakat on iki Kenji satılmayacak çünkü hiper şarj kostümü. O yüzden satılmayacak. Satılırsa da beş yüz doksan dokuz elmas falan olur. Çünkü ve şu ana kadar hiçbir hiper şarj kostümü satılmadı. Çünkü tek tane. Çünkü tek tane da arkadaşlar e, bu videoyu ikiye bölüyoruz. İki, hatta üçe böleceğiz. Bu ilk parttı. Bir sonraki partta Şükür Tiki Tara ve yaptıktan sonra Katana Krallığı Savaşı'nı bitireceğiz. O yüzden bir sonraki videolar part ikide görüşmek üzere. Değil mi?
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.